Hepinize merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar, bugün Türk Brookhaven'da arkadaşlarımla gerçek hayat yapacağız. Gerçek hayat yapacağız. Kanka. Neyse arkadaşlar, Togumuz var. Togumuz daha yüklenmedi. Evet arkadaşlar, bin bakalım. Alo abiler, gel lan. Vallahi giderim ha. <laughs> Havada süzülüyor. Arkadaşlar.
Kanka karakter yapabilir miyiz?
Yap kanka. Kanka. Aman kanka diyorum. <laughs> Arkadaşlar. <laughs> Araba gidiyor. <laughs> Arkadaşlar haberiniz olsun. Bu video
Ben çıplak kaldım.
<laughs> Tövbe tövbe.
Harbi.
Evet gördüm.
Nerede
Arkadaşlar bu video birkaç hafta sonra yayınlanabilir. Çünkü benim YouTube'da bir arızam var. Onu halledeceğim. Ama hallettiğimiz gibi kanaldan direkt göndereceğim. Evet arkadaşlar, gidiyoruz. Selamünaleyküm. Arkadaşlar, Ali Hamza, şöyle bir şey yapalım.
Ne yapalım?
Ali Hamza, sen öğretmenimiz ol.
Tamam.
Ben seni hep evine bırakıp duruyorum. Evin şu, Aynen.
Zengin bir öğrenci.
Evini şey yap, hemen burayı seç, 13. şey.
Ne? No.
13. No.
Bekle.
Sen in seç.
Kanka nasıl karakter?
Güzel kanka. Kanka sen seç.
No 13.
Abiler 403.
Sen de geliyorsun lan alo.
Aynen, sen de onunla gidiyorsun. Sen de şeysin.
Sen şu karşıya bir seç.
Onun çocuğusun.
O benim çocuğum mu?
Evet. Beraber kal. Oğlum konuş. Neyse arkadaşlar.
Ne yapıyoruz? Barıştınız mı? Küsmeyin. Çok ayıp. Siz çok güzel arkadaş oldunuz.
Arkadaşlar affedersiniz.
Araba çıkartabilir miyim?
Kanka araba çıkarma.
Niye?
Ben seni hep alıp götüreceğim, tamam mı?
Ha, tamam. Ama şey olsun, kendime ait bir arabam olsun ama okula sen götür.
Tamam. Sen gezmeye filan onunla gidiyorsun. Arkadaşlar, Tok işte bu. Güç. Güç tasarımı %100.
Kanka Erdem şarj az kaldı, orada oynayacak. Ayaklarını toplasana.
Arkadaşlar arkadaşımız <laughs> Beyler siz eve girdiniz mi?
Benim arabam bu Honda S2000.
Okey.
Kanka araba durmuyor.
Hadi oğlum, gerçek hayat başlayacak.
Tamam. Ben arabamı park etmeyi deniyorum da.
Oğlum.
Araba durmuyor. Ne dur lan.
Oğlum hareket etmiyor.
Annem sen oynamasam diyeceğim de.
Oynamıyorum.
Oyna ya.
Yok oynamayayım oynamayayım.
Tamam. Biz ikimiz yapıyoruz.
Donuyor.
Kanka ben de el freni P mi?
Evet.
Tamam.
Donuyor karakter.
Kanka mük bir karakter yapmışım. Değil mi?
Ben şimdi... Oğlum bir sus ya. Oynamayacaksan sus ya. Arkadaşlar affedersiniz. Vallahi sus. Sana arkadaşlar bir dakika durduracağım.
İlker.
Evet arkadaşlar tamam, devam ediyoruz.
Arkadaşlar bu olsun.
<laughs> Arkadaşlar üstümüz şekil. Hocanın yanına bununla git.
Önümden çekiyor.
Aynen.
Hocanın yanında böyle.
<laughs> Aa, hocanın yanına böyle gidelim.
Dansız.
<laughs>
Camdan sesleri.
Arkadaşlar bunlar çok.
Ya sapık.
Kanka.
Ya bakma Ali Hamza. Evine git, başlıyoruz.
Tamam, çıkamıyorum, bekle.
10 9 8.
Kapını açsana. Açık şeyini yapsana. Çıkamıyorum.
Neden?
Çıkamıyorum çünkü. Sıkıştım bahçede. He.
Salak.
Tamam ben de böyle oldum. Çok kim kalmıyor.
<laughs> Kanka
<laughs>
Ben gidiyorum başka odaya.
ben evimde PC oynayacağım. Hı. Ama oyuncu PC'si. Aç şunu.
Ben de evde PlayStation oynayacağım.
Arkadaşlar yüzüm biraz <laughs> birazcık değişik olacak.
Oh tamam. Bıdı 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 bıdı.
Arkadaşlar burada bir de Sait Hakan var karşım sağ olsun.
Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm.
<laughs> O adamı çok seviyorum.
Gidemiyorum.
Öf ya, okula gideceğim.
PS4.
1, 2, 3 başladı. Of of.
Of ya.
Hocayı alayım da okula gideceğim. Sonra der ki diye. Kapıyı kapa.
Üzerime oturuyorum bir de. Oh.
<laughs> Kanka o rahatlatıyor, o işte şeyimi getiriyor. Anladınız arkadaşlar. Tüt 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 tüt.
Efendim.
Öğretmenim gelin götüreyim size.
Oğlum arabamı çarptım, bekle. Öne geliyorum. Heh. Oğlum bekle, arabayı sıfır geçtin. Şu Togg'un asaletine bak.
Çok kanka kapanıyor.
Togg yazıyor önünde. Okul var mı lan burada? Ha. Ben öğretmen niye ya?
Bu arada <laughs> arkadaşlar çok güzel döndük.
Kanka bugün bizim okulun orada bir yanladı adam.
Valla.
Ters döndü.
Kaza mı oldu?
Araba ters dönmedi. Şey şöyle yuvarlak çizdi. Yani yanladı. Böyleydi ya.
Aha.
Ön tarafı şey oldu. Arkası olduğu yere geldi.
Oha.
Kaza olmadı ama.
Neyse tamam. Arkadaşlar bu arada ben çok komiklik yapacağım. Sakın kaçırmayı unutmayın.
Okula sokma arabayı da.
Yok yok. <laughs> Okul.
Kapıya girdi.
Ya ben zenginim.
Ya bir şey.
<laughs>
Arkadaşlar burayı sansürlüyoruz.
De.
El freni çektin mi?
Evet.
Gel oğlum.
Müdürüm aman o. Hocam burası. Ne gülüyorsun man?
Merhaba çocuklar.
Hocam sıçmaya gidebilir miyim?
Geç. Sıçasın mı geldi senin?
Yok. <laughs> İşe esim geldi. Niye sıçasım diyorum o zaman.
Tamam hadi yürü git. Patır patır bırakacağım birazdan.
Tamam git gerçeklere git hadi hadi.
Arkadaşlar bu ara neden üst kat bomboş? <laughs>
Çocuklar gitti. Başladık. Çocuklar gitti.
Arkadaşlar bu arada şimdi böyle birazcık oynayacağız. Sonra
Çocuklar gitti. Okula başladık.
videoyu durduracağız.
Le le.
Sonra da ya Ali Hamza.
Efendim.
Sonra da ben öğretmen olacağım.
Tamam.
Ama yine ben araba süreceğim. Çünkü benim videom ya kanka. Yoksa sen sürebilirsin, eyvallah. Şimdi burası benim sınıf nereydi? Hocam.
Efendim.
Siz salak mısınız? Neden buraya 2 artı 2, 2 yerine eşittir 8 yazdınız? 4 olacak salak ha hoca.
Sen botu. Size şimdi Ankara sucuğu yedirmeyi öğreteceğim. Açın ağzınızı.
Sağ olun hocam.
Alın bakayım.
Hocam durun durun, yanında çay pişireyim, dur bir dakika.
Çocuklar.
Hocam.
Yok golü oldu.
Hocam.
Efendim.
Bir şey yapacağım ama kızmayın.
Ne yapacağız? Sıçacak mı?
<laughs>
Ne?
Allahu Ekber.
Kıble oraya değil lan. Böyle.
Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm.
Bu arada ezanla dalga geçtiniz ha. Ezanla mı?
Hocam arkadaş.
Namaz olmuyor mu?
Kıble buraya doğru.
Hocam arkadaşlara halay çekmeyi öğret.
Namaz olmaz.
Evet.
Sus lan. Hadi hocam arkadaşlara halay çekmeyi öğretelim.
Halay bu mu?
Oba! <laughs> Ot dedi.
Halay.
Hoppa. Hocam bu. He, halay mı yapalım?
Kanka mutluyu yapak, mutluyu.
He. Dur. Mutlu. Ay, arkadaşlar bir dakika, buraya şarkı eklemem lazım.
Ama ben dövmeli
Evet arkadaşlar, Tofaşımızı aldık ama çaktırmayın. Mahmut abiden çaldık. Vallahi daha kaputu maputu koymamış. Kaputsuz aldık geldik. Biraz sonra onunla gideceğiz. Hocam halay çekmeye başlayalım. Ben açacağım şarkıyı arkadan.
Tamam, ben başlıyorum.
Başla.
Isınıyorum. Ay bu.
Bekle. Oh.
Oha, aynı anda basmışız lan.
Oh. Oh. Arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar şarkının başlamasını bekleyeceğiz. Ne güzel lan.
Ay vurur ayan beyan geldim kapına
Neyse arkadaşlar bekleyelim. Ben şuradan şarkıyı ayarlayayım. Hadi lan.
yayan, sen değil misin beni ha bu hallara koyan?
Arkadaşlar bir dakika hızlıca.
Ay dedin aya geldim.
Bunu başlat. Bunu oraya. Başlaması lazım şu anda. Ya yapma oğlum ya.
Ben açayım mı?
Hayır kanka. Ben ayarlayacağım. Bilmiyorum.
Ay vurur ayan beyan geldim kapına yayan, sen değil misin beni ha bu hallara koyan? Ay dedin aya geldim sana sevdaya geldim, Rize'den İstanbul'a yürüdüm yaya geldim. Ay vurur ayan beyan geldim kapına yayan, sen değil misin beni ha bu hallara koyan? Ay dedin aya geldim.
Yer buz gibiymiş Ali. Şeyini aldı, hararetini aldı en azından.
Ben de biraz oturayım hocam, belki benimkini de alır.
Oğlum gel fotoğraf, bir foto alalım. Gel.
Bir dakika hocam. Hocam bir dakika hocam. Oturdum hocam.
Hocalar dövme yapmayın demiştir. O sırada sınıfa gelen hoca. Ay
<laughs>
hadi oğlum. Okul vakti bitti.
Hocam gelin.
Ne yapıyorsun lan? Yerimi temizliyorum.
<laughs> Oo.
Oğlum gel üst kattan sana bir şeyler yapalım. Oğlum.
Arkadaşlar bak, Ahmet abiden çaldığım Tofaş.
Mahmut abi, Mahmut abi.
Mahmut abiden. Tamponunu daha koymamış manyak. Kaput.
Tampon yok, kaput.
Aynen kaput da yok. Kaput da yok.
Ana tampon yokmuş lan harbi.
Öf, sesi güzel.
Sesini açmadığım için olabilir. Uy. Bir dakika. Nerede o? Heh. Geldim kapına ya sen değil misin beni?
Olmayan kapısı. Harbi olmayan kaputu
Sana sevdaya geldim, Rize'den İstanbul'a yürüdüm yaya geldim. Ya ben anlatamadım ya sen anlamayısın. Ellere yağmur oldum bana damlamayısın.
Çıkışı ben.
Ya ben anlatamadım ya sen anlamayısın. Ellere yağmur oldum bana damlamayısın.
Hocam buyurun dinleyebilirsiniz. Sizinli galiba. Yok değil.
Elimde çiçeklerim çoktur diyeceklerim, aç kapıyı sevdim yoktur gidecek yerim. Boylarına bakarım saçına gül takarım, kız senin gülüşüne İstanbul'u yakarım.
Buyurun hocam geldim.
Elimde çiçeklerim çoktur diyeceklerim, aç kapıyı sevdim yoktur gidecek yerim.
Hocam. Hocam inin.
Boylarına bakarım saçına gül takarım, kız senin gülüşüne İstanbul'u yakarım. Ya ben anlatamadım ya sen anlamayısın. Ellere yağmur oldum bana damlamayısın. Ya ben anlatamadım ya sen anlamayısın. Ellere yağmur oldum bana damlamayısın. Ya ben anlatamadım ya sen anlamayısın. Ellere yağmur oldum bana damlamayısın. Ya ben anlatamadım ya sen anlamayısın. Ellere yağmur oldum bana damlamayısın.
Ana, okul saati geldi, sıçtı. Hoca inşallah okula gitmemiş. Artık yeni işim bu abi. Hem okula gideceğim hem çalışacağım. Köfte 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 köfte.
Ya
<laughs> Köfte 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 köfte. O minibüs değil, o kamyonet benim. Köfte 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 köfte. Köfte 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 köfte. Götümüz kalktı köfte. <laughs> Patit patit çeke çeke çıkarız köfte. Neyse okula geldim.
Oğlum sen neredesin bakayım? Sene. Annemin oğlum gelmiyormuş benim yanıma.
Geliyorum.
Hayır.
Oğlum burada hiç mi ders işlemiyorlar?
<laughs> Hocam niye götüme girdiniz?
Oğlum sen mi?
Hocam ben buraya park ettim.
Semaver de koymuş arkasına. Dökülmüyor mu lan o?
Dökülmüyor hocam, ben yavaş gidiyorum. <laughs>
He, demin gördük yanlaya yanlaya gidiyordu.
Oh. Oh, nem, nem.
Hocam
Ben okula gelmedim ki kardeş.
Arkadaşlar onu yapmıyor.
Selamünaleyküm kardeş. Çay ne kadar?
Aleykümselam hocam.
Ben senin hocanım ama.
Hocam.
Bir indirim yaparsın.
Hocam vallahi normalde 50 lira.
Yo besinin nikahı.
<laughs> Ama 5 bardak 50 lira.
He.
Bir tanesi 10 lira. Bir bardak. Ama size kıyak.
Yine zarar.
Ama size kıyak 5 lira.
Tamam. 50 kuruş versen.
Hayır hocam.
Hadi be oğlum.
Hocam. Hocam.
Vay.
Daha çok zorlamayın. Yoksa
Üzerinde bozuk yok.
50 kuruş vere vere 5 lira yapın 50 kuruşları. Sizde 50 kuruş çoktur. Şu demliğin üstüne tıklayın, geliyor.
Demli.
Semaverin.
Aynen. Hocam siz için ben gidiyorum. Vallahi beraber geze geze gideriz.
Oğlum ben araba.
Köfte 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 köfte.
Yavaş yavaş
<laughs> Köfte.
Köfte köfte. Köfteci Yusuf'tan gelme bu köfteler. Köfte köfte köfte. Köfte köfte. Arkadaşlar bir dakika sorun çıktı. 2 3.
Oh be oğlum. Çayımı alabildim sonunda.
Hocam güzel miymiş yaptığım çay?
Çakma çay.
Hocam içini işedim.
Öyle mi? Ben de burada leş gibi kokuyor.
<laughs>
Ben arabamı alabilir miyim? Arka sağ tekerlek sallanıyor ha.
Hocam vallahi onda çok şüphem var.
Öleceğiz galiba. Arabanın önü nerede? <laughs> İstanbul ya. Oha.
Hocam arabanın arkası egzozunu patlata patlata vallahi ne olmuş biliyor musunuz mu?
Araba kapkara olmuş lan.
Evet hocam.
Ay kül akıyor. Bir konuşuyorsun ha.
Hiç olmuş hocam.
Kızarım ha.
Ezan okunuyor. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Camiye dön, camiye, camiye. Abdestini al.
Ali Hamza, Ali Hamza.
Efendim.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayal felah, hayal felah. Affedersiniz arkadaşlar, ezan bitti. Ezan bitmedi. Karıştırıldı. Hayal sela diyecektik. Hayal fela, hayal fela dedik. Neyse. Hayal sela. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Oh Müslümanız. Elhamdülillah Müslümanız. Ama sorsanız günde 10 kere küfür ederim.
Derser gibi.
Aydır beni imam. Çık lan. Bak sana buradan bir girerim.
Allahu Ekber.
Hocam susun. Halay tekme. Tekmeyle herkesin götüne göt.
Ay.
Neyse. Elhamdülillah Müslümanız. Allahu Ekber. <laughs> Allahu Ekber.
Benim birinci rekat bitti.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Neyse. Aman aman kocale. Aman nezrafe.
Ne yapıyorsun sen? Oğlum.
Alalay lay alalay lay.
Bu hareket böyle yapılmaz. Ya ya. Oğlum ya yoruldum bugün.
Hocam sizin götünüze bir koyarım.
Dur kanka bir dakika. Dursana oğlum bir yerinde. Bir şey yapacağım, çok komik.
Sapık mısınız hocam?
Yo.
Hiç sapık değilsiniz ya. Köfteci Ahmet abi, köfteci Ahmet abi. Dur. Heh.
<laughs>
Köfteci Ahmet abi, köfteci Ahmet abi, Ahmet abi, Ahmet abi. Metin döner, Metin döner, Metin döner. Metin döner, Metin döner, Metin döner. Metin döner burada, Metin döner, Metin döner. Metin döner geldi, Metin döner, Metin döner, Metin, Metin, Metin döner. Çok güzel virajlardan da geçer. Geçer, beçer, beter. Evet. Abimiz inşallah inecek. Arkadaşlar bir dakika, arkadaşımızı uğurlayıp geliyoruz. Başlattım. Of ya. Ya hocam benimki Toros benzini al zaten. Ama bak size bir şey arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi?
Ben S2000'le
Bak Toros kimseyi yolda bırakmadı. Ama bazı kişiler Toros'u bırakıp zengin arabalarına biniyor. Mesela bizim hoca. Bizim hocada Toros vardı. Gitti S2000 aldı. Bir de böyle diyor.
Özür diliyorum.
Ya yapmayın hocam ya. Toros benimki.
Benim
Oba. Arkadaşlar ben de S2000 alacağım ya. Toros'u seviyorum. Toros'u satmayacağım. Onu oha uçan araba çıkartıyorlar. Bizimkiler uçan tofaş yapmış. Hangisi yaptın Muhammed abi?
Mahmut abi kim yaptı ya?
Mahmut abi. Uçtu gitti lan Mahmut abi. Mahmut abi de uçtu araba. Neyse. Ama uçtu biraz. S2000 alayım şuradan ya.
Sen Toro şey Kartal Şahin'in drift şeyini alsın, o daha güzel ha.
Hangisini alayım? Kaputu açık, kapalı.
Bak sarı olanı al. Sarı Tofaş var ya.
Hı.
Şahin onu al. Bak onun he. Değil mi bu da?
Evet, bu da güzel. Hadi gidelim arkadaşlar. Bir giren ben taksicilik yaparım burada hocam. Beni alırlar. Zaten böyle şeyleri alıyorlar sarı. Bak bir tane daha benim gibi Tofaş gelmiş buraya.
Ama bu S2000 de çok güzel ha. Çok buraya yakışmaz.
Yok, hiç yakışmaz. Of. Çaycıyım ben de. Oley. Şuradan bir bardak çay alayım.
Ya Uras beni öldürdü galiba.
Evet bu.
Abi beni 50 kuruş dolar bırakır mısın?
Tamam kardeşim gel.
Şey abi üzerinde para yok da çok yavaşsın. Abi ben plakanı alayım.
Sıkıntı yok. Tamam.
Gidemedim Ankara'ya. Bak beni
Evine mi? Tamam. Bir dakika. Gidiyoruz yolda. <laughs> Buyurun efendim.
Abi bu arada
Ben getireceğim. Kalsın. Ben oraya yürüyerek gideceğim.
Uçak çıkarmışlar.
Evet.
Uçan araba mı o?
Evet işte dediğim uçan Tofaş o.
Uçan topa değil, uçak mıydı? Benimkini mi getiriyorsun?
Evet, seninkini alacağım şimdi. Ve arkasına bindim. Doğru yere bindim. El frenini çekmiş miydin?
Evet. Uçan arabayı ben göremedim.
Aldım. Aldım, geliyorum. Arkama bir tane adam bindi valla. Haberin olsun. Sen indirirsin onu. Ay, çıplak bir adam gördüm yolda. Sen de onu mu gördün?
Tam
Beni görüyor mu?
Ha yokuş çıkıyor yokuş.
Kapınızı açar mısınız?
Oğlum garaja sokmana gerek
Yok. Kapının önüne bırakıyorum.
Tamam. Ben güzelce bir park edeyim. Sür oğlum sür, bas gaza bir. Biraz. Sen hayırdır yaz. Araba benim yaz. Arkadaşlar bu arada biz sizi unutmadık. Aklımızdasınız. Neyse arkadaşlar bu kadar olsun video. Çok uzun oldu. Görüşmek üzere ve
Bunu